Bim Market on yedi Ekim iki bin yirmi üç Salı indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. İçim yarım yağlı yoğurt geliyor beş kilogram, satış fiyatı yüz dokuz lira olacak. İçim az yağlı yoğurt bin yedi yüz elli gram kırk yedi buçuk lira. İçim kefir çeşitleri otuz dört buçuk. Aknaz yarım yağlı tost peyniri bin beş yüz gram iki yüz beş lira. İkbal Evlik dana sucuk yüz dokuz lira. Namet dana kebap yirmi dokuz yetmiş beş. Polonez hindi füme yirmi dokuz elli. Lor peyniri bir kilogram otuz altı buçuk. Siyah zeytin yirmi iki buçuk. Erpiliç piliç parmak köfte beş yüz gram kırk yedi buçuk. Coco Pops mısır gevreği kırk dokuz buçuk. Bizim margarin paket dörtlü paket elli beş buçuk. Bardak noodle on iki yirmi beş. Efsane ithal pilavlık pirinç beş kilogram yüz dokuz lira. Ketçap mayonez seti otuz dört buçuk. Un çeşitleri sarı buğday unu, siyez unu yirmi iki buçuk. Tukaş sos çeşitleri yirmi iki buçuk. Taco çiğ köfte yirmi iki buçuk. Közlenmiş kahvaltılık sos yirmi beş lira. Tamek domates püresi yedi buçuk lira. Seyidoğlu mini helva sade kakaolu on dokuz yetmiş beş. Ekmek lavaş on iki yaprak on dokuz buçuk. Süt reçeli çeşitleri otuz iki buçuk. Reçel çeşitleri yirmi yedi buçuk. Şehriyeli tavuk çorbası sekiz doksan. Ezogelin çorba sekiz doksan. Doktor Oetker üçlü puding otuz yedi buçuk. İkili bardakta puding on üç buçuk. Lahmacun altılı paket elli dokuz lira. İçli köfte sekizli paket kırk beş lira. Keskinoğlu Chicken Rings elli üç buçuk. Taze fasulye dondurulmuş otuz beş lira. Ispanak yirmi beş lira. Bebek bezi ultra fırsat paketi iki yüz otuz dokuz lira. Tuvalet kağıdı Familia otuz sekiz lira. Kağıt havlu Familia kırk beş lira. Islak havlu yüz yirmili paket on dokuz buçuk.
Hijyenik pet, mol pet on sekizli kırk iki buçuk. Günlük pet, mol pet otuzlu yirmi sekiz buçuk. Elidor şampuan ve saç kremi ikisi bir arada paket seksen beş lira. Duş jeli otuz iki buçuk. Parfüm kadın yetmiş beş lira. Yüz bakım maskesi on beş lira. Dudak koruyucu otuz beş. Yeşim masaj aleti yetmiş beş. Oral B diş fırçası yirmi beş. El ve vücut kremi elli dokuz buçuk. El kremi dokuz buçuk. Maskara kırk dokuz buçuk. Kirpik kıvırıcı otuz altı buçuk. Kolye yirmi dokuz buçuk. Küpe yirmi dokuz buçuk. Kelebek mandal toka otuz dokuz lira. İkili paket. Vücut spreyi otuz dokuz buçuk. Kadın soket çorap üçlü yirmi dört buçuk. Erkek soket çorap üçlü yirmi yedi buçuk. Kadın slip üçlü elli dokuz buçuk. Tonik yetmiş beş lira. Yüz yıkama jeli elli beş lira. Oda spreyi otuz dokuz buçuk. Mikrofiber temizlik bezi onlu paket altmış lira. Ultra çamaşır suyu elli dört buçuk. Yüzey temizleyici kırk dokuz buçuk. Bulaşık makinesi tableti, tableti seksenli Fairy üç yüz elli lira. Toz deterjan limon karbonat iki yüz dokuz lira.